Ah, ah, ah. Bizdeki de kafa işte. Şöyle ölü bir yatırıma altı aylık kirayı bağladık.
Ayla.
Efendim anneciğim.
Niye oturmuyor Sabri Bey kızım?
Of.
Midesinde gaz varmış anneciğim. Sinirlendi ya resminize.
Resmine mi sinirlendi? Ne varmış resminde?
Muşmula suratlı ne olacak?
Ne dediniz efendim?
Aman efendim başlamayalım yine. Benim derdim bana yeter. Uydum sizin aklınıza, yedik kazığı işte.
Hiç de kazık değil efendim. Dünya çapında bir ressam o da.
Hadi efendim hadi. Hiç mi dünya çapında ressam görmedik? Hayduda dört yüz milyona yapmışlar ama hep de daha büyük.
Ayla.
Efendim anneciğim.
Oh.
Söyle kocana. Benim resmimi öyle parmağını sallaya sallaya konuşmasın.
Duydunuz mu efendim?
Duydum efendim, duydum. Biraz daha pazarlık edebilirdik. Üç aylık kiraya bağlayabilseydik hiç olmazsa. Ah. Defol sen de ayak altında musibet!
Aa!
Hırsımı senden çıkarmayayım şimdi!
Elleri kırılasıca. Söyle kocana vurmasın hayvana öyle. Hakkımı helal etmem.
Korkma, korkma kızım, korkma. Başladı baban yine tepinmeye.
Ayla Hanım, sözlerinize dikkat edin lütfen. Beygir yok sizin karşınızda.
Gelsene evladım, otursana şuraya. Bir lopa bir şey yersin.
Yiyemiyorum efendim. Sinirden davul gibi oldum, baksanıza!
Ayla, sen ona bir stres yap kızım, iyi gelir. Patlayacak adam, baksana.
Allah Allah! Yahu uğraşmayın benimle!
İstemiyor anneciğim, bırak. İyilik yaramaz ona.
Hah, geldi Aslı'nın sevgilisi. Ailesiyle tanıştırmaya götürecekmiş kızı bu akşam.
Aa, ben de göreyim şunları.
Ayla, kim geldi kızım?
Yukarıdaki Sedat Beylerin kızı var ya anneciğim, Aslı Aslı. Onu almaya gelmiş sevgilisi.
Kim dedin?
Sevgilisi anneciğim, kızın sevgilisi. Kocaman da cipi var, çok zenginlermiş.
Sevim koş! Sedat'ın büyük damadı Aslı'yı almaya geldi, koş!
Özgür geldim. Beklettin mi?
Hayır canım hayır, şimdi geldim.
Aa, o ne ayol öyle? Utanma da kalmadı artık sokak ortasında böyle şapur şupur. Tövbe yarabbi.
Çok güzelsin bu gece.
Teşekkür ediyorum ama hemen gidelim. Nefret ediyorum bu apartmandan.
Kaçırıyorsun Sevim, koş!
Kimin nesi bunlar böyle ayol?
Bize ne sultanım, yürü.
Tak takların kızı tak takların. Şşt, Cafer'lere mi geldiniz, yandan çarklı?
Cafer'lere beyefendi. Oturacağız biraz. İyi akşamlar.
Nasıl laf öyle ayol, yandan çarklı mandan çarklı? Aslan gibi adama böyle.
Bırak sultanım, sarhoş.
Yemek vakti mi geldi Halil Bey?
Olsun sultanım, yabancı yer mi?
Aman ne bileyim, belli mi olur senin o huysuz kızının ne yapacağı?
Güzel güzel konuşmaya geldik buraya sultanım. Hırgür çıkarmayın sakın.
Ben mi çıkarıyorum hırgür her seferinde canım ha? Sen onu kızına söyle. Heh. Kaldırdı kıçını geliyor.
Ağır adam ağır, yaramaz.
Oo, buyurun, hoş geldiniz. Öpeyim babacığım.
Hoş bulduk. Yemek mi yiyordunuz iblis?
Bitti babacığım, bitti. Yedik.
Heh.
Buyur. Nasıl oldu babacığım? Siz bize gelir miydiniz?
E söyledin söyledin adama gelmiyorsunuz diye içine dert oldu.
Geldik işte, fena mı yaptık iblis?
Fena olur mu babacığım? Aa, ayağınıza sağlık. Çok sevindirdiniz bizi.
Ne yapıyor kızlar?
Ne yapsınlar babacığım? Annelerine yardım ediyorlar.
Ha, aferin.
Duyuyor musun Halil Bey? Bacak kadar çocuklar. Senin oğlanlar bir işe ellerini sürüyorlar mı evde?
Ee, onlar erkek çocuğu sultanım.
Hmm.
Aferin kızım. Kırmadan götür, önüne bak.
Buyurun.
Cafer kim geldi?
Biziz biz.
Oo baba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk kızım.
Öpün bakayım dedenizin elini. Kuru pasta getirmiş bize bakın.
Bizim köşedeki pastaneden. Çok taze.
Sağ olun, ne zahmet ettiniz.
Yeşim, al Sultan Hanım teyzenin elinden.
Al canım.
Öp bakayım sen de.
Hoş geldin dede.
Hoş bulduk kızım. Çok yaşa.
Öp sen de teyzenin elini. Yemek yediniz mi baba?
Yedik yedik. Kebapçıya gittik Halil Bey'le bir güzel.
Oh, afiyet olsun. Adana mı babacığım?
Ee,
Adana birer buçuk.
Oh, acılı acılı. Şimdi bir de çay yaparız. Hadi buyurun.
I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see
Buyur babacığım, buyur. Otur şöyle.
Sağ ol.
Sen de sağ ol babacığım. Allah başımızdan eksik etmesin. Niyetinizle geldiniz?
Hakikaten nasıl oldu baba?
Her şeyin altında bir mana aramayın artık canım ha. Gelsek kabahat, gelmesek kabahat.
Hoş geldin de Sultan Hanım sana bir şey soran olmadı.
Ha, o ne demek öyle şimdi? Adam yerine koyulmuyorsak kalkar giderim vallahi şimdi ha.
Ha, otur sultanım. Daha şimdi geldik. Başlamayın gelir gelmez.
Başlayan yok canım. Sen onu kızına söyle.
Ne yaptı şimdi kızı?
Aa Gül, üzmeyin babamı. Adam şöyle oturdu, rahat bir nefes aldı evimizde.
Anlamadık ki birbirlerini yiyorlar. Aa ne ayıp akraba arasında.
Ama nereden belli akraba olduğumuz? Devamlı kinaye, arkadan konuşma.
Ben kimsenin arkasından konuşmam Sultan Hanım, onu sen yaparsın.
Bak yine başladılar. Kesin.
O da sana söylemedi ki Gül. Ortaya ortaya. Baban kes diyor bak.
Otur sen de yerine. Konuşacaklarım var.
Buyur babacığım konuş. Otur Gül, babamı dinle, gel buraya.
Anlamadık ki baba mıyız, iskele babası mıyız?
Aa estağfurullah babacığım, ne demek? Allah başımızdan eksik etmesin seni. Seni dinliyoruz, buyur.
Ay bu da durup durup bir şey yumurtluyor ayol. Ne tatlı dilli şey.
Kapa çeneni bakayım. Ha, babamız konuşuyor. Buyur babacığım.
Ben bu yaşta kimin için çalışıyorum ha? Söyler misiniz? Bakın bir ayağım çukurda.
Allah esirgesin baba.
Öyle. Çalış, didin, kazan, hepsi boş. Şu ölümlü dünyada. Neyim var, neyim yok, bırakıp gideceğim iki gün sonra.
Baba biz ne yaparız?
Ne yapacağım? Kazık mı çakacağım? İnsanoğlu fani. Bugün var, yarın yok.
Allah göstermesin. Ağlama Gül. Beni de ağlatacaksın şimdi.
Aa, buraya ağlamaya mı geldik ayol aa?
Ağlasan da debelensen de boş. Giden geri gelmez.
Ah babacığım, biz sensiz ne yaparız? Dur şu çay koy. Gül. Al şu kuru pastayı.